Her yapı bir yuva ama o yuvanın sağlamlığı geleceğimizin güvencesi. Fatih'te daha dayanıklı ve güvenli bir yaşam için kentsel dönüşüm sürecini birlikte yürütüyoruz. Fatih Belediyesi Kentsel Dönüşüm Ofisi'nde yapı durumunuza ilişkin tüm teknik konularda bilgi alabilirsiniz. Meri İmar Planı'na göre imar durumu, I-43 plan notuna dair yapılaşma şartları 6306 sayılı kanun kapsamında riskli yapı tespit süreci. Tüm bu başlıkları sizinle açık ve anlaşılır bir şekilde paylaşıyoruz. Arsa payı oranına göre salt çoğunluk sağlanarak belediyemize müracaat edildiğinde riskli yapı tespit raporu belediyemiz tarafından ücretsiz olarak hazırlanıyor. Yarısı Bizden kampanyasına başvuru sürecinden inşaat yapım sözleşmesinde dikkat edilmesi gereken hususlara kadar her aşamada yanınızdayız. Sorularınıza yanıt, sürecinize destek olmak için buradayız. Fatih'te kentsel dönüşümün adresi belli. Kentsel Dönüşüm Ofisi. Gelin birlikte daha sağlam yarınlara adım atalım.